Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ege ile My Resturant oynuyoruz. Ege sen de merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, bana televizyon sesi gelebilir.
Ne alakaydı? Hani arkadaşlar ben My Supermarket videosu çekmiştim. Bugün de şey videosu çekiyorum. Şuradan. Ege benim markete gel. Coştu müşteriler.
Niye sen benim markete gelmiyorsun?
E çıkamıyor.
Arkadaşlar benim market daha popüler.
Complete to turtle to explode out of your restaurant diyor.
Enes benim yere gel, ilk önce oyunun ilerlerini gösterelim benim olduğum yerde.
He.
Bakın böyle ilerlerini.
Tamam ben. Ege sen bir konuşma, ben bir anlatayım arkadaşlar oyunu. Arkadaşlar bu da My Supermarket'teki gibi yapıyoruz ama öyle sepette şey yapmıyoruz. Burada tıklayalım. Buradan yemek de yapacağız. Ben hemen de aşçı alırım. Değil mi?
Arkadaşlar eskiden Enes bunda proydu.
Evet, hesap silindi. Oldu.
Bu arada senin ilk videonu bizden sen çekmiştik köpek bulduk diye.
Ama
Adı Lady Rookie'ydi.
evet.
Lady izledin mi?
Özledim ama şu an videoda ne alakası var?
Tamam. Orada benim çalıştığımda çalışıyor.
Ana büyük şop var. Evet tamam ben bunu.
Aa, 1600 TL bir şey var. Bir de 1604 TL.
Ege konuşma, ben bir arkadaşlarımla konuşsam.
Tamam.
Arkadaşlar bu oyunun amacını bir anlatayım. Burada yani yazı çıkıyor ya. Aa, para var. Zengin oldum. Kaç TL? 20 TL zengin oldum. 20 dolar. Zengin oldum değil mi?
Aferin.
Şu an 119 dolar var. Bu ne? Basın. Ama ben de her şeye basıyorum videoda ya.
İkinci kat için 400, 4500 TL ya da bir 50 Robux istiyor.
Tamam. Bu ne? Ege ben şimdi marketten çıkabilsem senin yerine geleceğim.
Bu arada benim kanalımı önermeyi unutma.
Ne?
Burada benim kanalımda söylemeyi unutma. Benimkinin de abone olsunlar.
Tamam arkadaşlar Ege'nin kanalında abone olun. Ege onların reklamlarda başladı. Ha.
Evet, profilim Mortis.
Ya onu da mı söyleyeceğim?
Evet, çünkü sürekli onaran var.
Tamam, benim kanalıma da abone olsun ya.
Profilim Mortis.
Olsun.
Profilim Mortis arkadaşlar. Benim de kanala abone olmayı unutmayın.
Benim de. Ege senin mekan nerede?
Benim mekan mı?
Hı?
Benim mekan şu an hani bir tane market var ya.
Hı?
Alışverişten aldığımız hani market.
Big Shop'ta.
Evet, Big Shop'un yanındaki market.
Ben Big Shop'u şu an arıyorum. Arkadaşlar şimdi ben video durduracağım.
Ne ışınlanma yeri var.
Nereye?
Işınlanma yeri var Big Shop'a.
Aa, şu an ben Big Shop'un oradayım.
Hani tam Big Shop'tan çık.
Çıktım.
Ha, seni gördüm, arkana bak.
Ah, arkadaşlar Ege'nin kıyafeti nasıl yorumlara yazın. Ege'nin mekanı.
Tabii
Acaba nasıl?
bunu bedava alıyor.
Ege sen böyle mi yaptın? <laughs>
Evet, daha ne yapayım?
Ben silemedim.
Ben kendi kanalımı seviyorum.
Belki ben burada para kasma taktiği bulurum.
Abi benim işçilere bak ya. Ben burada her gün keyif yapıyorum.
Senin nerede koltuk? Ben oturacağım.
Bugün bayağı iyi gidiyoruz. Sakın paramı çalma ha.
Arkadaşlar ben de kıyafet düzenledim. Nasıl olmuş? Ege sen de bir bak nasıl olmuş. Daha yeni düzenledim. Bir saat önce.
Ne olmuş ama herkesi bedava aldım.
Şimdi bunu mu söylüyorsun ya? Ben bunun promo kodlarını gösterdim zaten.
Tamam.
Ege ne yapıyorsun? Çıkıyorum buradan. Nasıl çıkıyorum? Ben mi deneyeyim? Ha oluyor. Bu merdivenmiş. Merdivende oturuyorlar. Değişik.
Ben ne yapalım? Ne güzel ucuz sandalyeden alıyoruz. Otursunlar da kırılsınlar diye.
Ege gel benim mekana bak. Gel beni takip et.
Arıyorum seni. Sen nereye gidiyorsun? Ene. Sen niye benden hızlı koşuyorsun?
Belki ben hızlı koşuşumu şey yapmışım. Çok hızlı. Kıyafet düzenlerken oldu herhalde.
Ha bak ben hızlandım.
Hadi gel yanıma koşu yarışı.
Şu an neredesin? Nereye kadar?
Benim mekana kadar. 1, 2, 3.
Sen nerede?
Beni takip edecektin.
Önce başladın.
Ege beni takip et.
Enes ben önce bak. Ha, takip ediyorum.
Bu mekan benim işte. Bak mükemmel.
Yok yok, önemli değil.
Nasıl?
Tebrik ederim seni. Çok küçük bir tane mekan.
Aa, her şeyi ben. Her şeyi ben.
Ama sen bunu ne yapıyoruz? Enes.
He.
Senin hizmetçilerin yok mu?
Ne?
Senin hizmetçilerin yok mu?
Ne dedin?
Senin hizmetçilerin yok mu?
Ne dedin anlayamadım.
Senin hizmetçilerin yok mu?
Anlayamıyorum.
Senin hizmetçin yok mu?
Yüzme?
Senin hizmetçin var mı?
O ne ya?
Hani şuradan staff'tan alıyoruz ya.
Staff ne?
Staff'a bak. Şurada çalışanlar var ya, ondan var mı?
He. Var.
Ay, yok. Aa, varmış. Sen gel bir benim olduğum yere bak.
Ya Ege, gördüm seni.
Ben de yapmıyorum senle.
Arkadaşlar 2 saattir biz Ege'ye konuştuk. Diyecekler ki bunlar ne yapıyor?
Merak etmeyin diye söyledik.
Ya ama yemekleri ben yapıyorum ya, ben yemekçi alacağım.
Ya benim yemekler vallahi sıkıntı değil, hemen yapıyorlar. Ben o sırada keyif yapıyorum, oluyor bitiyor.
Yani bunu mu söylüyorum?
Evet. Bir şey mi oldu?
Yok. Ya ama her şeyi ben yapıyorum he. Garson var almıyor.
Vallahi benim evimi direkt paraları da alan var. Her şeyi alan var. Şu an param 284 oldu.
Şu an benim 74, ben fakirim.
Ama ben çalışan aldım.
Ne?
O yüzden 800 TL'lik, ben 800 TL'lik çalışan aldım senin yanındayken. O yüzden param indi. Ben sadece müşterinin ne istediğini soruyorum. Diğerlerini benim hizmetçiler yapıyor.
Ege şimdi videoda bunu söylemek ne alakaydı şimdi?
Çok güzeldi.
Aa, önüme yemek çıktı. Ya ben şeye basmışım ya. Şuradan R'ye başlayan R cipsim ne yazıyor ona basmış. Tekrar bastım.
Sonra cipet.
Öyle bir tuş yazıyor işte yemek. Arkadaşlar tamam.
Evet.
Ege tamam. My Resturant bir dahaki videosu gelmek için ise kaç like gelsin bu video?
Bu videoya hem benim en son çektiğim videoya 15 like, bir de senin bu videona 15 like. Güzel olur değil mi?
Bence 7 yazması için 15 like gelir ya.
Evet.
Değil mi arkadaşlar?
Benim videoma, benim en son videomda Enes, ben bir tane karar verdim.
15 like atın. 15 like'ı
Eğer o videom bir gün içerisinde 7 like olmazsa ben bir daha video çekmiyorum.
bu video mu yoksa 7 yazan mı?
Hayır Enes, sen beni dinlemiyor ki. Enes,
He.
benim en son çektiğim videoya 7 like gelmezse ben YouTube kanalımı sileceğim.
Hı.
Arkadaşlara söyle bunu.
Arkadaşlar Ege kanalını siliyor.
7 like atarsa silmez de. 7 like atarsa.
7 like. O zaman bu video 15 like gelirse My Resturant'da sen de bir daha video çekeceğiz.
Enes, eğer benim en son videoma 7 like gelirse...
Ya anladım.
Tamam. Anladın değil mi? Yeter. Ya tamam, bekle, şurada bir şey konuşuyoruz. Enes.
He. Ne?
Senin şu an kaç tane telefonun oldu?
2 tane.
Oo, ikincisi nasıl?
İyi yemek yapıyor da.
Aa, sen de yemekleri götürüyorsun.
Hayır. Dur ben şopa gideceğim.
Ben de şopa gideceğim.
Ben şoptayım.
Ben de şoptayım.
Ha. Hadi bir şeyler alalım.
Benim tek önemli olan şey şu an sandalye.
Ya ben gidiyorum marketten.
150 TL.
Oha her şey çok pahalı.
Ben aldım.
Kaç tane?
Ben bir en pahalı 150 TL'lik koltuklardan aldım.
Evet.
Anladın mı? Bir de masa aldım.
Ege bu video tamam beni bir dinle. Arkadaşlar bak bunu hepinize söylüyorum. Bu video 15 like gelirse ne olsun? My Resturant'da Ege ile ikinci videomuz olsun. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Benim videoma da biliyorsun zaten.
Evet 7 like.
Şöyle. Ben çok pahalı şeyler aldım ya.
88 para kaldı. Benim 164.
Benim 113 TL'm var.
Şimdi sandalye almaya gidiyorum. Ay masa.
Ben hepsini aldım. Bir şuraya şöyle sandalyeleri koyalım.
Ege benim mekan coştu.
Senin mekan coştu mu?
Hı hı.
Ben de şu an yapıyorum. Benim de şu an mekan coştu. Benim mekana gelsene.
Dur be.
Çok güzel bir şey yaptım. Benim mekana gel, çok güzel bir yer yaptım.
Dur be. Benim aklıma bir şey geldi.
Ne?
Ege ne yaptığımı bilsen. Ah ah ah.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Ah, taktik buldum.
Ne?
Taktik buldum diyorum oyunda.
Nasıl bir taktik?
Söylemem, para kasma. Mekanıma geleceksin.
Nasıl? Tam nasıl bakımda buluyormuş? Bir mekanına bakacağım. Bu senin mekanın değil. Bu senin mekanın. XNS 344.
Tamam.
Ne böyle mekanın?
Evet. Nasıl?
Ben şu an çok pahalı bir tane sandalye aldım, iki tane. Bir de çok pahalı bir tane masa aldım.
Sandalye kırmızı mı?
Sandalye kırmızı.
Rahat değil mi? Ya nereden geliyor bu ses?
Evet, sandalye kırmızı iki tane. İki tane kırmızı sandalyeden aldım. Bir de bir tane 350 TL'lik masa aldım.
Tamam. Ege video bu kadar olsun mu? 14 dakika oldu.
Evet olsun ya.
Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bye. Bye.